Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de bunun ikincisini oynuyoruz. Bir tane abone ge- geldi demiştim. Bir tane abone geldiyse ikincisi geliyor demiştim ama abone oldunuz gerçekten. Hadi bakalım. Woo. Uçan adam. Uuu. Uy. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama like atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz ama abone oluyorsunuz. Uy. Sokulmuş kırmızı. Uy. Arkadaşlar bu arada iyi. İyi like, iyi abone oluyorsunuz. Bu arada Mehmet Deniz'e de abone olun. Ama Yiğit Ali'ye hiç abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Hiç abone olmuyorsunuz Yiğit Ali'ye. Bu arada Mehmet Deniz'e de abone olun. Yiğit Ali'ye de. Yiğit Ali'nin daha on altı abonesi var. Benim yüz, yüz on beş abonem var. yüz on, yüz on altı mıydı? yüz müydü? Yiğit Ali'nin daha abonesi on altı. Tövbe tövbe. O zaman video çekmem. YouTube'u bırakayım. YouTube'u bırakayım. Ona da abone olun. Ah, YouTube kanalının ismini söyleyeyim. Godzilla var isminde. Yiğit Ali Das demek. Söylediğime göre abone olun. Yoksa neden sıfır kemik?
Sıfır kemik kırıldı. seksen kemik kırıldı. Hele seviye kaçtayız? yüz yirmi iki kemik mi kırılmış? Oha, çüş yani. O kadar da kemik kırılmaz. Yuh, harbi mi lan? Ya ne güzel o tosluğa gidecektim. Daha çok kemiğim kırılacaktı. Bu arada payımı görüyorsunuz değil mi? Hadi bakalım zıplayalım. Yuppi! Uçan adam. En çok kemiği kırdık. Bu arada seviye sekizdeyiz. Burada görünüyor. Bu arada ben sekizinci sekiz sekiz tane kemik. Seviye sekizdeyim. Seviyeyi gösteriyor. Uy. seksen sekiz kemik. Oo, su. Ellerimiz tam kopmuş. Yerinden kopmuş, çıkmış yani. Oha, ne oluyor lan? Renk değişti. Renk değişti. İki tane yerinden çıkmış.
Ne oluyor, hiçbir şey göremiyorum. Lan! Lan yenge bakın. Oha! Yenge bak. Oha! Mor yenk. Yenk geliyor artık. Yüz bir kemiğimiz kırıldı be. Söyleyeyim. Şu kemik ayrılmış yerinden. Gidelim mi? Hadi bakalım. Yippu! Yippi! Arkadaşlar. Baya çok abone abone geliyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olduğunuz için çok teşekkür çok teşekkür ederim. İlk önce e, abonem sekizdi. Ona ulaştım. Mehmet Deniz yirmi altıydı. Ben yirmi beştim. Ondan sonra da gittim gittim daha çok abone yaptınız. Helal olsun lan size. Vallahi vallahi seviliyorsunuz. Bayağı çok abone alıyorum. Bu arada arkadaşlar ben Kocaeli'liyim.
Ben Kocaeli'liyim. Peki sen hangi şehirlisin? Ben Kocaeli'liyim. Sabaha kadar gidiyoruz, oyn- oynayacağız sanki. Uy. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik hadi. Tabii ki de değil. Siz çok abone yap çok abone yaptığınız için tabii ki de video bitmiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu yankılar ne? Arkadaşlar. Hadi hadi hadi. yüz yirmi beş kemiğimiz kayıldı. Bu arada çok abone bu arada bu videoya bir tane abone geldiyse bir tane abone geldiyse tavuk oyunu geliyor. Tavuk oyunu geliyor. Neden? Neden? Bir tane adam var otuz burada. Görüyorsunuz zaten. En yukarıda. otuz. Ben neden? Neden?
Tam suya düştük. Boğuluyoruz. Boğulduk. Bok bok diye öldük. Bok bok diye öldük. Allah. Bu arada konumuz bir yerden çıktı mı? Yok, bir şey çıkmamış. İyi güzel. Ö- ö- ölmesin de karakterimiz yasasın. Whee! Ben kaçayım. Neden duyduk? Ne güzel gidiyorduk. Zıplaya zıplaya gidecektik. Tavşan gibi hop hop diye çıkacaktık. Bonnie bu arada tavşan. Neden zıplamıyor o zaman? Chica da ördek, ördek mi, civciv mi, tavuk mu belli değil. Tavuksa gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Hadi videoyu bitiriyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Abone ol, olun hadi abone olun. yüz yirmi aboneye ulaşalım. Hadi bakalım yüz yirmi aboneye ulaşalım ki FNAF oyunu gelmesin ya. FNAF oy FNAF dört oynamayacağım bu arada. Arkadaşlar ben çok korkayım. Öyle bir korkayım ki. Kalpten gideyim bir vallahi kalp kriziyle geçireyim. Hadi bakalım. Videoyu bitiriyorum. Hadi bakalım abone ol, olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bu arada Freddy Fazbear. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Freddy Fazbear.